Merhaba, 7 Ekim 2023 saat 11.20'de Ay Uranüs'le 60 açı yapıyor. Ayın Uranüs'le 60'lık açı oluşturduğu gün sezgisel olarak doğru zamanın geldiğini hissettiğinizde kendinizi risk almaya ve değişimi başlatmaya teşvik edin. Bugün yapacağınız küçük bir seçim bile yenilikçi bir fikir keşfetmenize yol açacak bir içgörüyü ateşleyebilir. Buna karşılık yaşamak istediğiniz hayatı yaratmak için içsel özgürlüğünüzü talep etmediğiniz tüm yolları da hissedebilirsiniz. Uyum sağlayamama ya da yeterli maddi kaynağa sahip olamama korkusuyla başarı için kültürünüzün uzlaşılmış beklentilerini takip ediyorsanız eğer özgün bir yol izlemediğiniz için yoğun bir eksiklik duygusu hissedebilirsiniz. Böyle bir durumda mevcut korkularınız olmasaydı hayatınızda ne yapmak istediğinize dair bir liste yapmak için zaman ayırın ve ardından çevrenizde bu yönde bir adım atmanızı destekleyecek hangi fırsat ve kaynakların olduğunu belirleyin. Saat 17.56'da Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ayın Neptün ile üçgen açı oluşturduğu gün yaptığınız her şeye hayal gücü katmaktan keyif alacaksınız. Yaratıcılığınızı keşfetmek ve fanteziden aldığınız izlenimleri ifade etmek için gününüzde yer açmak için iyi bir zaman. Kitaplarda, filmlerde, video oyunlarında veya başka herhangi bir medyada yaratılan hayali dünyalara duygusal olarak daha fazla yatırım yapabilir ve bu dünyalara daha açık hale gelebilirsiniz. Bugün içsel duygularınızı iliklerinize kadar hissedeceğiniz rahatlatıcı ve keyifli deneyimler planlamak için de ideal bir gün. Eğer romantik bir ilişkiniz varsa bugün romantik bir yemek veya randevu planlamak için uygun bir gün olacaktır. Çünkü kendinizi normalden daha sevgi dolu ve şefkatli hissedeceksiniz ve başkalarına karşı şefkatli olmak isteyeceksiniz. Dikkat etmezseniz dikkat etmeniz gereken bir husus, bugün kendi dünyanızda kendinizi çok iyi hissediyor olabilirsiniz. Gerçekliğinizde aslında neler olup bittiğini gerçekten nüfuz etmeniz gereken bir zamanda kendinizi bir illüzyonun içinde kaybolmuş bulabilirsiniz. Birkaç gün içinde uyanabilir ve bu transit gerçekleşirken heyecanlandığınız bir şeyin yanıltıcı yönlerini fark edebilirsiniz.
Saat 20.24'te Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars ile kare açı oluşturduğunda sıkı çalışmanız ve engeller karşısında anlamsız bir azim göstermeniz için gereken kozmik bileşenlere sahip olursunuz. Fiziksel efor sarf etmek ya da düşüncelerinizi, fikirlerinizi veya çabalarınızı tutkuyla ifade etmek için çıkış yolları bulmak iyi bir fikir. Aksi takdirde bugün kendinizi çok tıkanmış veya engellenmiş hissedersiniz. Aşırı sinirli ve öfkeli olabilirsiniz. Sizi zorlayan kişilerle daha fazla çatışmaya girme konusunda tetiklenmeye karşı dikkatli olun. Yangına körükle giderseniz başkalarıyla ilişkilerinizde duygular hızla kontrolden çıkabilir. Gereksiz çatışma yaratmaktan kaçınabilirseniz bugün arzularınızın peşinden koşarken hissedeceğiniz rekabet ateşi bir tür rakibe karşı zafer kazanmanız gereken durumlara kanalize edilebilir. Ayrıca hayatınızda dramatik bir değişiklik yapmak için kendinizi güçlü bir şekilde mecbur hissetmeniz daha olasıdır. Bu nedenle düşüncesizce yön değiştirmeden önce uzun vadeli sonuçları düşünebilmek için yeterince geri çekilmeniz akıllıca olacaktır. Saat 22.10'da Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor. Ayın Plüton ile karşıtlık oluşturduğu gün bazı derin duygusal kalıplarınız tetiklenebilir ve açığa çıkabilir. Bugün eski yaraların içinizdeki köklerinden sökülüp atılması gibi hissedebileceğiniz duygusal bir arınma meydana gelebilir. Zor duygular ortaya çıkarsa kendinize yas tutma, duygularınızı serbest bırakma ve içsel kırgınlıklarınızı besleme alanı vermek için de ne gerekiyorsa yapın. Şu anda hissettiğiniz katarsis yetiştirme isteğiniz yeni büyümenin tohumlarını ekmeniz için zemini temizleyen, çürüyen malzemenin gerekli bir şekilde dökülmesini sağlayabilir. Gündeme gelebilecek bir başka konu da başkalarıyla yaşanan güç mücadeleleridir. Bu nedenle başkaları tarafından manipüle edilmemeye veya bir tür güç oyununu elde etmek için başkaları üzerinde kontrol kurmaya çalışmamaya dikkat edin. Bugün bir güç mücadelesiyle karşılaşırsanız çatıştığınız kişinin kendi içinizde geliştirmek istediğiniz temel bir niteliği temsil ettiğini fark edebilirsiniz. Eğer öyleyse altta yatan duygusal dinamikler üzerinde düşünerek mevcut büyüme süreçlerinizle ilgili önemli bir içgörünün farkına varabilirsiniz diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.